Bolu'da iki bin yirmi beş yılının son ayına girilmesiyle birlikte yeni yıla hazırlık çalışmaları başladı. Bolu Belediyesi tarafından Bolu'nun en işlek noktalarından biri olan Valilik Meydanı'na süsleme çalışmaları yapıldı. Meydanda bulunan havuzun etrafına çeşitli simgeler ve ışıklar yerleştirildi. Yeni yıl süslerini gören çocuklar simgelerin önünde ve iki bin yirmi altı yazılı ışığın önünde hatıra fotoğrafı çekildi.
Bak bir on dakikaya yanacak bu, bilgin olsun.